74 74 oğlum, gidin vurun adamı.
Son 30 saniye.
Çok oku. Bitti.
Sova çok iyisin.
Hepinize merhaba, SOVALOJİ kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Videoya geçip herkesi şoklamanın zamanı geldi. Hazırsanız başlayalım.
Yukarısı geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi sekti.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku. İnce görürüm.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mükemmel. Ultim hazır. Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Spike B'de düştü.
Hayvan ya.
Daha değil.
Helal. Uğurlu şerefine.
Çok oku.
Melis şu
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
İşi bitti. Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bu Bedo değil ki, Bedo aynı Petibör'e benziyordu amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku.
Aşkım vurun artık.
Baba ne yapıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Tamam. İleriyi tarıyorum.
Ay chamber seni.
Çok oku. 12'den.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takımı o sırtıyor abi.
Kübra biraz daha dayanacak. Tamam yeterli.
Hadi seç.
İyi izle bak kanka.
Hadi. <laughs> Oğlum nasıl bir maymunsun lan?
Amına kodum adam geldi, siktirtme canım.
Çok oku.
Oyna sen.
Bir düşman kaldı.
Yenildi. Görüş
Ayakta kalan
Sağda sağda.
Merhabalar.
Görüş sağlıyorum. Bana avcı derler. Çok oku.
Siktir.
Sus artık.
Oha lan.
Etkisiz.
Gel gel maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bok gibi sıktım.
Çok oku.
Bu abi biliyor ha.
Çok oku.
Tek tabanca.
Neyse ki ben vardım.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
115.
Ömrü yok zaten ulti de galiba.
Çok oku. İyi sekti.
Oğlum bu adam iyi atıyor ya.
Kaç seviyedir sova oynuyorsun amına?
Çok oku. Temizlendi. Ultim hazır. Bana avcı derler.
Bugünlük bu kadar şok oku yeterli. Videodan çıkarken beğenmeyi unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. SOVALOJİ gururla sunar.